Arkadaşlar, yeni bir günden, yeni bir mekandan hepinize merhaba demek istiyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Lomsak Barajı'na geldik. Yaşadığım yere ortalama on beş yirmi dakika uzaklıkta bir yer. Biliyorum bir Bangkok, bir Pattaya veya bir Phuket gibi bir gece hayatımız yok. Ancak böyle güzel bir doğa içerisinde yaşıyoruz. Her yer ağaçlık, her yer orman. Çok güzel dağlarla çevrili bir alandayız. Ee, bugünkü yapacağımız videonun içeriği Tayland'da araba nasıl alınır, Tayland'da araba gerekiyor mu, Tayland'da krediyle nasıl ara-, araba alabiliriz, neler gerekiyor? Hadi o zaman videomuza geçelim. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugünkü videomuzun içeriği Tayland'da kredi ile araba satın almak ve Tayland'da gerçekten araba ihtiyacınız var mı? Hadi o zaman gelin konuşalım. Arkadaşlar, ben iki bin on yedi yılının Mart ayında gelmiştim Tayland'a. Bunu da daha önce, daha önceki videomda belirtmiştim. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok sevinirim. Ee, iki bin on yedi yılının, iki bin on yedi yılının Mart ayında geldim arkadaşlar. Ben de herkes gibi ilk önce bir motor kiraladım, sonra bir motor satın aldım, sonra daha büyük, büyük bir motor satın almıştım. Ancak, e, muson yağmurları sebebiyle ve daha önceden bir evlilik geçirdiğim için evli, evlendiğim eski eşimin çocukları vardı. Bu sebepten dolayı da araba almak durumunda kalmıştım arkadaşlar. Peki ben arabayı nasıl aldım? Arabayı ben arkadaşlar sıfır Ford bayisinden krediyle aldım. Ön ödeme olaraktan yüz otuz iki bin baht bir para verdim. Aylık ödemeleri on iki bin iki yüz baht. Ben bunu yedi yıl boyunca, e, yedi yıl ödemeli olaraktan aldım arkadaşlar. dört yılını ödedim. Geri kalan ödemesi de şu anda otuz beş ay kadar bir ödeme kaldı. Ee, aylık ödemelerin yanı sıra yıllık, e, bir vergisi var. üç bin, üç bin beş yüz baht civarında. Onun dışında da, e, eğer isterseniz insurance yani sigorta yaptırabiliyorsunuz. Bunun yıllık ödemesi de on altı bin baht civarında benim arabam için. Ee, ben küçük bir yerde yaşadığım için yollar pek fazla iyi değil. Bu sebepten dolayı yüksek ve büyük bir araba tercih ettim.
Ve sıfır tercih ettim. Sıfır almamın sebebi de arkadaşlar burada ikinci ellerde e, girip bir ekspertize göstereyim, girip bir ustaya göstereyim diye bir şey yok. Varsa da ben bilmiyorum ama yaygın ve popüler bir durum değil bu. E, bunun yanı sıra da ikinci el arabalar genellikle hor kullanılıyor burada. Arabalar hor kullanıldığı için de ikinci araba, ikinci el arabalara da güvenemedim arkadaşlar. Bu sebepten dolayı gittim sıfır aldım. Ancak iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Daha önceki videomda belirttiğim üzere iki ay içerisinde Tayland'dan taşınmayı planlıyorum. Başka bir ülkeye geçeceğiz birlikte. Ve e, taşınacağım için arabayı satmam gerekiyor. Ancak şu anda satamıyorum. Bunun sebebi de e, bunun sebebi de arkadaşlar çünkü arabamın geri ödemesi var. otuz beş aylık. Ee, ve şu anki arabamın piyasası dört yüz dört yüz elli bin baht civarında olduğu için ya şu anda satmak istesem bile yani bana herhangi bir e, şey getirisi yok arabanın. Yani e, şu anki olur fiyatına yine dört yüz dört yüz yirmi bin civarında bir paraya satabiliyorum ancak satmak istersem. Bu sebepten dolayı da e, sıfır araba gerekiyor mu? Bence gerekmiyor arkadaşlar. Eğer arabaya gerçekten ihtiyacınız varsa daha düşük bütçeli, daha küçük bir araba alın derim ve ikinci el alın derim. Yani sıfır almayın bence. Eğer büyük bir şehirde yaşıyorsanız zaten de arabaya ihtiyacınız olmayacaktır. Phuket, Bangkok veya Pattaya gibi bir yerde yaşıyorsanız da zaten arabaya ihtiyacınız olmayacaktır. Yani trene binersiniz, taksiye binersiniz, motor taksi çağırırsınız Grab uygulamasından. Ama küçük bir yerde yaşayacaksınız benim gibi. Bence araba alacaksınız da gidin küçük bir araba alın arkadaşlar. Büyük bir arabaya ihtiyacınız yok. Hadi o zaman gelin size arabamı göstereyim. Evet arkadaşlar, arabam burada. Ford Ranger e, X L T iki bin yirmi bir model iki nokta iki motor dizel bir araç. dört yaşında, altı vitesli. Şu anda otuz bin beş yüz seksen kilometrede. Araba biraz kirli çünkü gördüğünüz üzere yollar burada pek de iyi değil. Şu şekilde göstereyim. Herhangi bir kazası, bir çiziği falan bulunmuyor. Ama yine de satmakta zorluk çekiyoruz. Az önce anlattığım gibi.